Bir camın önünde oturuyorum. Uzun kumral saçlarım ve yeşil gözlerim var. kırk altı yaşındayım. Üzerimdeki kırmızı sweatshirtte Just Equal yazıyor.
Ben Ebru Atilla, oyuncuyum. Aynı zamanda feminist bir sanatçıyım. on bir yıl önce Türkiye'de feminist bir tiyatro kurdum. Çünkü yaşamda olduğu gibi sahnede de eril bakış açısıyla var olmak zorunda bırakılmış kadınların haklarını savunmak ve tüm eşitsizliklere, maruz bırakıldıkları şiddete rağmen ürettikleri eserleri görünür kılmak istedim. Ayrıca sanata erişimi kolaylaştırıcı projeler yürütüyorum. dört yıl önce görme engellilerden oluşan Braille Okuma Tiyatrosu'nu kurdum. Sahnelediğimiz oyunlarla birçok ödül aldılar. İçinde bulunduğumuz pandemide engelli bedenleri ve üretken addedilmeyen bedenler tamamen görünmez ve korumasız kaldılar. Evde kal çağrısı ilk başta kadınları koruyamadı. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri arttı. Tüm dünyada kadın hareketi fiziksel olarak sınırlandı ve eylemlerimiz, protestolarımız dijital alanlara kaydı. Bu süreçte çektiğimiz Şimdi Derin Bir Nefes Al videosuyla dünya kadınlarını daha eşit ve adil bir yaşam için birlik olmaya çağırıyoruz. Çünkü yoga özünde birlik demek. Oysa son yıllarda bedeni gösteri aracı olarak kullanan, sektör haline gelmiş yoganın kadınlar arasında hiyerarşiye sebep olduğunu görüyoruz. Yoga sistemin kar ve ürün odaklı satış taktiği çerçevesinde bir tüketim nesnesi haline geldi. Lanse edildiği gibi yararlılık, iyi gelme gerekçelerinin eşitlik ve hak ihtiyacında olan kadınlar açısından verimli kullanılmaması, kadın bedenini metalaştıran sisteme hizmet etmeyi sürdürüyor. Çünkü tüketim kültürü için önemli olan kim olmadığımız ve kim olmak istediğimizi takviye etmek. Bu tuzaklara düşmeden benliğimizi idrak edersek kendimizi gerçekleştirebiliriz. Varoluşunun kurtuluşunu arayan kadınlar ancak dayanışmayla, birlikte hareket ederek sonuca ulaşacaklar. Projenin ilk videosu olan Şimdi Derin Bir Nefes Al pratiğiyle saflarımızı sıkılaştıralım. Bütün dünyaya gücümüzü gösterelim. Çünkü gelecek biziz.
Derin bir nefes al. Merhaba. Tüm pratik boyunca nefesimizi burnumuzdan alıp vereceğiz. Şimdi ayaklarımızı birleştiriyoruz. Karnımızı içeride tutarak üst bacaklarımızı ve kalçamızı sıkarak kuyruk sokumumuzun içeride olduğunu kontrol ediyoruz. Şimdi nefes alarak kadınları rakamla ifade eden düzene buradayım duruşuyla başlıyoruz. Kollarımızı nefesimizle yukarı doğru uzatarak vazgeçmiyorum diyoruz. Nefesimizi verirken ellerimizi göğüs kafesimizde birleştiriyoruz. Başımızı bedenimizin izin verdiği kadar dizlerimize yaklaştırıyoruz. Nefes alarak dizlerimizi büküyoruz. Sağ ayağımızı arkaya gönderiyoruz. Sol ayağımızla yeri ittirirken parmaklarımızı topuklarımızın hizasında tutuyoruz. Göğüs kafesimizi yukarı doğru açarak öz savunma haktır diyoruz. Şimdi tekrar nefes alarak sol ayağımızı da arkaya uzatıyoruz. Nefesimizle omuzlarımızı arkaya yuvarladığımızda sırtımızdaki yükleri attığımızı hissediyoruz. Yeni bir nefesle ileri barikat duruşunda topuklarımızı yere basmaya gayret ediyoruz. Sırtımız uzun, omuz ve kollarımızı kuvvetlendiriyoruz. Boynunu rahat bırak. Sağ dizimizi kolumuza çekerek tekrar öz savunma haktır diyoruz. Fiziksel müdahalelerde bedenimizin dayanıklı olması için barikata geri dönüyoruz. Nefes alıp verdikten sonra itaat etmiyorum duruşunu tekrarlıyoruz. Zihnimiz bırak ev dağınık kalsın derken kalçalarımızı yere doğru itebildiğimiz kadar itiyoruz. Yine nefesle kalçamızı geriye çekerek huzur ver diyoruz. Bize dayatılanları değil, nefesimizi dinliyoruz. Dayanışmanın hayat kurtardığını bildiğimiz için safları sıkılaştır duruşuna geçiyoruz. Sağ kol önde, sol bacak arkada nefes alıp veriyoruz. Nefesimizi verirken sol kolumuz ve sağ bacağımızı kaldırıyoruz. Kadınlar her yerde derken safları iyice sıkılaştırıyoruz. Parmaklarımızı zor anlarımızda birbirimize kenetlediğimiz gibi birleştirerek korkmuyoruz duruşuna geçiyoruz. Kollarımızla yeri ittirirken taze bir nefesle barikata geri dönüyoruz. Buradan güçlü bir hamleyle sabır duruşunda derin nefeslerle kalıyoruz.
Düşünerek iç değiştirme kabini gibi düşünelim sabrı. Asla bekleme odası değil. Nefes al. Sök at kurumuş kabuğu. Şimdi yumruklarımızı yere koyarak güç bende artık diyoruz. Köklerimizi, tarihimizi hatırlıyoruz. Nefesimizi verirken birlikteyiz duruşuna geçiyoruz. Dili ve zihni zorlananlar için tekrar güç bende artık. Yumruklarımız yerde, karnımız güçlü. Uyanış hareketiyle sesimizi yükseltiyoruz. Aldığımız nefesle bizi sindirmek, cezalandırmak, yaralamak amacı güden edinimlere direnç gösteriyoruz. Kadın cinayetlerini durduracağız duruşu için sol ayağımızı da arkaya uzatıyoruz. Kollarımızı kaldırıp sufrajetlerin pankart tutuşu duruşuna geçiyoruz. Beden ve zihin gücümüz pankartlarla birlikte parmak uçlarımızda. Zincirin halkası ol, zinciri koparma diyoruz. Nefesimizi alırken kollarımızı yana açarak şiddete hayır diyoruz. Sufrajetlerin pankart tutuşu. Zincirin halkası olduğunu hatırla ve devam et. Devam et ve hatırla. Ellerimizi göğsümüzle birleştiriyoruz. Bozmaya çalıştıkları dengemize kavuşmanın huzuruyla nefes alıp veriyoruz. Benim bedenim, benim kararım. Şimdi yavaşça yere uzanıyoruz. Ceset pozisyonunda. Sırt yerin sesini duysun. Kalçalar toprağa basıncını bıraksın. Yerle bütünleşiyoruz. Gaya'yı, toprak ananın sesini dinliyoruz. Kalbimizi, nabzımızı duyuyoruz. Nefesimiz yavaşlıyor. Gözlerimizi kapatıyoruz. Göz kapaklarımızdan topuklarımıza hafiflik yayılıyor. Bedeni unut. Ondan çık ve ona yukarıdan bak. Yeniden uyandıracağın şeyi tanı.
Derin bir nefes al ve çok yavaş bırak nefesi. Yeni bir hayattayız. Birlikteyiz. Güçlüyüz.